Klavyenin altına bakar mısın? Şimdi doğru kafeye.
Ha, kanki. Gel gel gel. Gel. Ada Hanım buyurun. Şöyle oturun lütfen.
Zaten böyle oturacaktım.
Kahveniz Bora doğru sözden.
Ne oluyor?
Aşk.
Ah kıyamam, ben bunu içemem ki. Kalp var bunda.
Kankim o zaman içmeden bir altına bak bakalım. Belki bir şey vardır.
Dün akşam da tutturdu teyzenle konuşacağım diye.
Çiçek çikolata da getirdim mi bu sefer?
Sus kız.
Ne yazıyor?
Kahveni içtikten sonra temizlik odasına.
İçimde. Ay. Güzel kalplim. Çok hoş. Bora? Ne gelmemiş?
Daha bitmedi. O çok sevdiğin masanın altında seni bekleyen bir kutu var.
Ne?
Bora. Ah, çok güzelsin.
Terasta bekliyorum.
Bozacıya mani okutmaktan daha ileri gidemezsin diye düşünüyordum.
Daha neler neler yaparım da. Neyse.
Delisin sen. <laughs>
Deliyim ben daha. Niye deliyim acaba ben? Ayakkabının diğer teki.
Çok güzeller.
Bence de çok güzeller. Sen de çok güzelsin.
Ama biri görecek.
Görürlerse görsünler, umurumda değil Ada. Bana bak. Bana bak bana. Sen elbiseni beğendin mi?
Bayıldım.
Sevindim. Üzerinde harika görüneceğinden hiç şüphem yok.
O elbise, ayakkabı.
Elbise, ayakkabı.
Hı.
Sen ve benim bu akşam baş başa yiyeceğimiz yemek için Ada. Ama bu sefer sakın kaçma. Çünkü seni yine bulurum. Duydun mu?
<laughs> Kaçmaya niyetim yok.
Kaçma.
Kaçmayacağım.
Sakın kaçma.
Kaçmam.
Alo. Tamam tamam.
<clears throat> Allah Allah ya. Allah Allah ya. Görmedi inşallah. Allah Allah. Sen...
Gördü, gördün mü?
Yok. Sen ayakkabının tekiyle karşıma geçmişsin, bana çekim mi yapacağım diyorsun şimdi.
Ha.
Bu mudur yani?
Bora Bey, yani ben şimdi bir çift ayakkabı buraya getirdim diye niye bu kadar sinirleniyorsunuz?
Ne olmuş? Ha, anladım.
Sen çekim kaçta haberin var mı senin? Çekim saat kaçta haberin var mı senin?
Ne çekimi?
Çekim işte yemek.
Ne?
Anladım.
Kaçta çekim?
Bak iyi dinle. Çekim saat 8'de. Tamam mı? Çekim saat 8'de. Ha 8'de, evet 8'de.
Saat 8. Tamam. Tamam, tamam.
Hadi bakalım.
Alırım.
Ay nerede olacaktı çekim? Benim haberim olmadığı için şu an bilgi ediniyorum ben yani size sordum şu an.
Babam bir şey istiyor mu?
Nerede?
Çekim şeyde geçen gün şu tarihi lezzetlerimizden Bozan'ın haberi yapıldı ya, tanıtımı yapıldı ya, hatırlıyor musun? İyi hatırlıyorsundur bence, hatırlıyorsundur. İşte o stüdyonun hemen altında.
Ha, Boza lansmanı.
Ha evet işte orada.
<laughs> Bora Bey şey...
Ne?
O şey var ya, kül kedisi var. Kül kedisinin üvey kardeşleri var orada. O güzel değil orası.
Kül kedisine.
Üvey kardeşlerin olduğu yer, o stüdyo.
Aa, evet, evet, evet.
Ha, o stüdyo güzel değil, şey olsun. Kül kedisinin yakın arkadaşının stüdyosu olsun. <laughs>
Anladım.
Tamam, olur. Bana bak, bana Eyüp. Sen bizi mi dinliyorsun? Biz burada iş konuşurken sen bizi mi dinliyorsun?
Hayır Bora Bey, annemle konuşuyorum.
Git içeride konuş. Yürü.
Ya anası maması değil bu. Beynine oksijen gitmiyor bunun. Aşağıda terasa çıkıyor sürekli.
Tamam, abartma, dur gidiyor. Saat 8'de.
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.